Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Emekleriniz için bu layık görmüş arkadaşlarımız. Size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Ben de e, bir iki kelime edeyim. Gerçekten bugünkü etkinlik bir örnek olacak diye düşünüyorum. Çünkü birçok arkadaşımızın ve diğer AK Parti'de de çok iyi çalışan engelli arkadaşlarımız var. Böyle bir ödülü e, almadılar, bana nasip oldu. Ve bunu da söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yapmış olduğu bu uygulama benimle birlikte ilerleyen günlerde daha da ileri doğru gitmesi için ve arkadaşlarımızı mutlu etmek için. Bugün bizleri mutlu ettiniz, sizler de mutlu olun diyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bir Engelli Yaşam YouTube kanalımız bugün çok çok önemli bir ödül aldı. Bu ilk ödülümüz bizim ve bu ilk ödülü de bizleri mutlu eden gerçekten Güngören'in çok çalışkan Başkan Yardımcısı Emin Alparslan Bey ile ve ekibiyle Güngören Engeller Komisyonu'yla birlikte olduk. Bugün çok değerli katılımcıların da vermiş olduğu ödül beni çok mutlu etti. Sevgili başkanım, bizi mutlu ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin böyle bir organizasyonu yapmanız belki Güngören ilçesine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçelerinde ilk olan bir hadise. İlkler her zaman için çok önemlidir. Bu da bizim ilerleyen günlerde arşivimizde duracak ve inanır mısınız ben çok ödül aldım ama bugünkü aldığım ödül beni çok çok ziyadesiyle mutlu etti. Evet sevgili başkanım, siz bu konuda ne diyorsunuz?
Çok teşekkür ederim Adnan Başkanım size de. Sizler de bizim misafirimiz oldunuz. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz öncelikle. Engellilerle ilgili bizim elimizden geldiği kadar Ulaşmaya çalışıyoruz. Engelli komisyonumuz var. Arkadaşlarımız var engelli komisyonumuzdan. Nurhan Hanım, Ayşe Hanım, Seçkin Hanım, Salih Hanım, bir arkadaşlarımız da Veli Bey var. Bu arkadaşlarımız elimizden geldiği kadar imkanlarımız çerçevesinde engellilere ulaşmaya çalışıyoruz. İlçemizde de sağ olsun başkanımız bize o konuda yardımcı oluyor. Elinden ne geliyorsa öbür arkadaşlara dahil etmeye çalışıyoruz.
Bu yapılan etkinlik gerçekten şu anlamda çok güzeldi. En azından bir moral, bir motive etme adına da bir, açıkça söyleyeyim, ben duygularımı bile çok rahat ifade eden bir adam olarak bugün zorlanıyorum diyebilirim.
Evet. Evet.
İnan ki bir insanın da bir siyasi anlamda bir güçlü bir partiden de ödül almak bambaşka bir güzellik, bambaşka bir farklılık diyorum. Ve bu arada sevgili başkanım, sizin ekibiniz çok değerli kişilerden oluşuyor. Müsaadenizle değerli ekibi de ben yanıma almak istiyorum. Nurhan Meclis üyem, Nurhan Başkanım, buraya bir sizi davet edelim ve diğer komisyon üyelerini de alalım. Seçkin Hanım. Ve kimler var komisyonda?
Salih Hanım, buyurun arkadaşlar.
Ee, gerçekten birbirinizden pırlantasınız. Ee, bugünkü etkinlik de çok çok güzel oldu. Neden derseniz, bu arada dolmalar çok güzeldi. Dolmaları kim yaptı diye bir soru sorsam.
Afiyet olsun.
Ayşe Hanım.
Bizler inşallah tekrar ikram ederiz size.
Çok sağ olun. Gerçekten bugün hepinizin elinize, yüreğinize sağlık. Harika bir ortam, harika bir e, gün oldu. E, Nurhan Başkanım, bu iş senin başının altında çıktı diye düşünüyorum ama e, sen de bugün bir sürprizle karşılaştın. Bu anlamdaki e, duygularını alabilir miyim?
Ee, Öncelikle ben bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sana ayrıca teşekkür ediyorum. İlçe Engelli Komisyonumuza verdiğin her türlü maddi manevi desteğe teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Biz olduğumuz sürece biz başarılıyız. Teşekkür ederim.
Peki ben bundan sonra diyorum ki Nurhan Başkanım, bundan sonra ben e, artık yardım yapmayacağım. Ödülü aldım çünkü gerek kalmadı <laughs> diyorum.
Sen, senin yüreğin, yani sizin yüreğinizin güzelliği her yere, İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde sizin yüreğinizin güzelliği söyleniyor.
Sağ olun.
Allah sizlere sağlık, sıhhat versin ve bizimle beraber olun. Bizlerle hep beraber olalım.
İnşallah. İnşallah sevgili başkanım, ve konuşmak isteyen var mı?
Sözü olan varsa
Arkadaşlarım var.
Sözü olan varsa söyleyebilirsin.
Ayşe Hanım, Seçkin Hanım, Sevgi Hanım, Salih Hanım, Ali Beyler.
Siz söylemek ister misiniz bir iki kelime?
Bir kelime söylesinler tabii düşüncelerini.
Peki. Engelli çocuğunuzla ilgili bir şey söyleyebilmek isterseniz, otizm diye.
Vallahi o benim ömrüm.
Çok güzel.
on dokuz senedir.
on dokuz senedir. Peki e, sevgili izleyicilerimiz, ben son olarak burada gerçekten herkesi te, teker teker kutluyorum. Çok anlamlı ve çok güzel bir etkinlik oldu. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Biz bu e, şeyi alırken, ödül alırken bu arada da çok değerli Özer Hocam'ın bir sözünü ben e, rica et, e, okuyacağım. E, ben burada bugünkü ödülü alırken e, çok sevgili Doktor Özer Bey, bugün de sık sık e, kulaklarını çınlattık. Şöyle bir mesaj attı bana. Ruhuma ve beynime kattığın enerji ve iyilik ödülünü de ben vereceğim, kabul et abi diye.
Bu benim için gerçekten çok anlamlı bir söz. Bir daha okuyayım isterseniz, yavaş yavaş okuyayım. Ruhuma ve beynime kattığın enerji ve iyilik ödülünü de ben vereceğim, kabul et diyor. Biz kabul ettik sevgili Özer'cim. İnşallah seninle de görüşmek üzere. Hepinize tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, saygılarımla.
Sağ olun.
Bir Engelli Yaşam YouTube kanalında bir dahaki programda görüşmek üzere. Tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saygılarımla, hoşça kalın.